Tekrar selam herkese. Kelebeğin Rüyası Tığ İşi Örtü'de ikinci bölümde bugün yapacağımız olan kısım ilk yaptığımız ortadaki bloğun iki kenarına bu şekilde corner to corner tekniğiyle, yani köşeden köşeye tığ işi e, örgü tekniğiyle bu şekilde yaparak biraz daha örtüyü büyütmüş olacağız. Instagram adresimi bilmeyenler için ise Private Crocheting, bana oradan da ulaşabilirsiniz ve e, örtünün e, açıklamalar kısmına da Instagram adresimin adını yazacağım. Onu e, Instagram'a yazarak e, kolaylıkla arama motoruna yazdığım ismi yazarak kolaylıkla e, beni oradan da bulabilirsiniz. Umarım e, örtüyü yaparken keyif alarak yapıyorsunuzdur ve e, kendinizi iyi hissediyorsunuzdur ve amaç da bu zaten. E, keyifli hobilere diyorum ve ikinci bölüme başlıyoruz. Yeniden selam herkese. Kelebeğin Rüyası Tığ İşi Örtü'de ikinci bölüme başlıyoruz. Şimdi burada kalmıştık. Örtüyü şöyle bir kenara itiyorum. Bu şekilde iplerim var. Benim e, kalan iplerim çok fazla ve e, kanalımdaki videolara bakarsanız ip bağlama ve artan ipleri değerlendirmedeki projenin e, Kelebeğin Rüyası'ndaki örtüye uyarlanmasını yapacağız. E, ip bağlama tekniğini orada daha ayrıntılı şekilde de aynı zamanda e, izleyebilirsiniz. Bu şekilde kalan ipleriniz olmayabilir. E, ne yapabilirsiniz? Farklı renklerdeki ipleri, örneğin bunu çekiyorum. Daha doğrusu şöyle bir etki vermek istediğimiz için farklı renkteki, bende ipler çok olduğu için bu şekilde bir etki yapabildim. Ama sizde yoksa elinizdeki iplerle örneğin şu şekilde bir, iki, üç, dört kez doladınız örneğin. Bunu dört kez doladık. Şimdi pardon. dört kez doladıktan sonra keselim. Kestim. Örneğin bu renkten bu şekilde kendi zevkinize uygun da renkleri bir araya getirebilirsiniz. Bundan da örneğin dört kez dolamıştım. bir, iki, üç, dört, beş kez dolayacağım ve kesiyorum. Bu şekilde bu şekilde farklı şekilde ipler oluşturabilirsiniz.
Ben şimdi göstermek için yapıyorum. Bunu da örneğin bir, iki, üç, dört, beş. Ben de bu olduğu için altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bazılarının on, bazılarının bir, bazılarının iki, bazılarının üç. E, farklı uzunluktaki ipleri e, bir araya getirmek e, asıl önemli olan. Bu şekilde ipler kendiniz hazırlayabilirsiniz. Eğer hurda ipleriniz yoksa, küçük minik ipleriniz yoksa şu şekilde. Ben de bu iplerden oldukça fazla ve ben bunları aynı zamanda değerlendirmek de istediğim için, çünkü atmaya kıyamıyorum. Bu şekilde kendime bir ip hazırladım ve bunu ne şekilde bağlayacağız? Dediğim gibi ip bağlama videosunu bakarak daha ayrıntılı şekilde e, orada bulabilirsiniz ama yine de ben şimdi göstermek için size şunları çekeyim. Şu rengi bağlayayım. Bu taraftaki ip her zaman bağlamak istediğimiz ipin üzerinde olacak. Bu ip her zaman bağlamak istediğimiz ipin üzerinde olacak. Şu şekilde çapraz yapıyoruz. Sonrasında bu ipi bir yukarı çıkarıyorum. Bunu iki kez yapıyoruz. Bir kez yaptım ve bu da iki. Şimdi diğer ipin üzerine getirip düğüm atıyorum ve şu şekilde bağlıyorum. Sonra iki elimle bunu şu şekilde sıkıca çekiyorum. Burası iyice birbirine bağlansın ve açılmasın diye. Ve şimdi şuradaki fazlalıkları kesiyorum. Dibine yakın noktada zaten önemli olan buradaki ipin gözükmemesi. Sanki tek bir ip varmış gibi olmak. Bu şekilde dibe yakın noktadan kestikten sonra bir kez daha ben çek ediyorum emin olmak için. Çünkü beni rahatsız ediyor. Sanki açılacakmış gibi geliyor. O yüzden ben hep bağladıktan ve kestikten sonra şu şekilde tekrar çek ediyorum. Gördüğünüz gibi sağlam. Bu şekilde iplerinizi hazırlayabilirsiniz. Hazırladıktan sonra bir tane daha bağlayalım. Tekrar bu ipin kalanını bağlayacağım. Üstüne koydum. Bağlamak istediğimiz ipin üstüne koyuyoruz her zaman. Dediğim gibi bir, iki kez doluyoruz. Ve bunu burada bağlıyorum.
Sonrasında çektiriyorum ve fazlalığı kesiyorum. Dibe yakın yerden kestim. İpin gözükmemesi için tekrar çek ediyorum. Elleriniz biraz acıtabilir ilk etapta ve sonrasında ipimiz hazır. Evet, gördüğünüz gibi bu tarz ipler bende çok fazla ve amaç bunları değerlendirmekti. Böyle bir projede bence uygun olacak. Bende bunlar oldukça fazla çünkü ben sürekli örgü yaptığım için ben de kalan ipler, ama normal şekilde bağladığımda her defasında düğüm olduğu için değerlendiremediğim ipler gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu çekiyorum ben. Bunların hepsini kullanacağım. Şimdi örtümüzü tekrar önümüze alalım ve herhangi bir e, kenarından başlayabilirsiniz. Kenarın e, köşesinden başlayabilirsiniz. Şimdi buradan itibaren başlayalım. Başlangıç ilmeğini çekiyorum ve üç buçuk milimetre tığla yapacağım. Corner to corner, yani köşeden köşeye, iki köşeden iki köşeye e, tığ işi tekniğiyle yapacağız. Önce başlangıç ilmeğini çektim. Ben bu şekilde başlangıç ilmeğini yapıyorum. Siz de kendinize uygun yapabilirsiniz ve köşedeki boşluğa batıp kaydırma yapıyorum. Sonrasında bir, iki zincir çekiyorum. Bir boş bırakıyorum. Diğerine batıp kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu arada örgünün e, düz yüzü bize bakacak. Şimdi çeviriyorum. üç zincir çektikten sonra arka yüzündeyim şu anda ve üç zincirlik boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. Sonrasında beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tığa ip aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıp üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi bunu çeviriyorum şu şekilde. Şu an arkasındayım ben ve bu pozisyondayım. Çevirdim ve aynı zamanda örtünün ön yüzündeyim. Ve ikili trabzanla zincir olan kısımdaki boşluğa batıp kaydırma yapıyorum. üç zincirle yukarı çıkıyorum ve buradaki zincir boşluğuna batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi buradan itibaren sayıyorum. Kaydırma yaptığım yerin üstünden itibaren sayıyorum. bir, iki boşluk, üçüncüye batıp kaydırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bu sefer bir boş bırakıp diğer trabzana batıp kaydırma yapıyorum. Buradaki grubu bağlarken her zaman iki boşluk ama zincirle yukarı çıktığımda her zaman bir boş bırakarak devam edeceğiz. Şimdi ilk başta yaptığımın aynısını yapıyorum. Birinci sırada yaptığımın aynısını tekrar ediyorum. Yani bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Aynı zamanda örtünün arka yüzündeyim. Zincir boşluğuna batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci sırayı tekrarlıyorum aslında. Ve buradaki trabzanla zincir boşluğuna batıp kaydırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip buradaki boşluğa batıp aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer yine yaptığım trabzanı zincirle trabzan arasındaki boşluğa batıp kaydırma yapıyorum. Kaydırma yaptığım yere hep bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyorum. Eğer genişletiyorsam tabii bunu yapıyorum. Ve buraya her zaman üç zincirle çıktıktan sonra aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şurayı daha düzgün yapabilirim. Yanlış battım çünkü. Hemen düzeltiyorum. İpin bağlama noktasında ve yanlış kaydırma yaptım. Şu şekilde olacak. Ve üç zincirle yukarı çıktım. Boşluğa.
üç tane ikili trabzan yapıyorum. Düğüm noktalarına geldiğimizde bu şekilde bazen zorluk olabilir. Daha dikkatli ve özenli yaparsak bu şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi genişletme yaptığım için bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve yine buradan bir, iki, üçüncüye batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar çeviriyorum. Örtünün tabii ben çevirmedim her defasında. Şimdi örtüyü çevirerek çevirdim. Ve yine zincirle trabzan arasındaki yere kaydırma yaptım. Buradan sayıyorum bir, iki, üç, dört. Bunu buradaki kenarı on dört sıra yapana kadar bunu tekrar edeceğiz, e, büyütmeyi. bir, iki, üç zincirle yukarı çıktım ve yine buraya batıyorum. bir, iki, üç ve buraya batıyorum. Kaydırma. Tekrar bir, iki, üç zincirle yukarı çıktım. Buraya batıp kaydırma yaptım ve yine üç zincirle yukarı çıktım. Sonuncu trabzana yapıyorum. iki ve üç. Bu sıra bitti. Bakın bir, iki, bir, iki, üç. Bu sırada da dört olacak. bir, iki, üç, dört. dördü de bu şekilde olduğunda her zaman iki boşluk bırakıyoruz demiştim. bir, iki, üçüncüye batıp kaydırma yapıyoruz. Şimdi beşinci olacak aynı zamanda. bir, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Bu sefer beş olacak. Buradaki ve zincirle yukarı çıktığımda ise bir, iki, üç zincir, bir boş bırakıyorum. Kaydırma. Tekrar bir, iki, üç zincir ve yine buraya batıp yaptığım şeyi tekrar ediyorum buraya kadar. Evet. bir, iki, üç, dört, beş gördüğünüz gibi ve buradayım.
Burası bir, iki, üç, dört, beş kareleri sayıyoruz ve on iki olana kadar devam edeceğiz. Buradan da ne şekilde yaptığımı gördünüz. Hep bir ve ikinci sırayı, bir ve ikinci sırayı tekrar ediyoruz ve her defasında tekrar ettiğimizde buradaki sayılar çoğalacak. Dediğim gibi bir doğru yapıyorsanız iki, bir, iki, üç zaten göreceksiniz. Bu şekilde dört ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilerleyecek. Ve buradan saydığımızda ise bir, iki, üç, dört, beş, şu an beşincideyim. on iki olana kadar devam edeceğiz. Ben şimdi on iki olana kadar devam edeceğim. Sonrasında tekrar buluşup e, ilerleyebiliriz. Evet, ben on iki yaptım kareyi. Şimdi sizinle birlikte sayı sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçüncü sıradan ilerledim. Geldim buraya. Ve şimdi burada artık büyütmeyi durduracağım. Burası hep on iki olacak ve bu şekilde yukarı çıkacağız. O yüzden tam bu noktadayım. Kaydırma yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve önce buradaki kareyi yapıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi normalde büyütmek istesem burayı yapıp tekrar beş zincir çekip e, ilerleyeceğim. Ama buradan itibaren ben hep buranın on iki olmasını istediğim için şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çeviriyorum ve buraya kaydırma yapıyorum. Buradan itibaren hep bu şekilde ilerleyeceğiz. bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyorum ve buraya yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum ve aynı tekrarı yapa yapa yukarı çıkıyorum. Burası şimdi üç oldu gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyorum. Kenar noktasına geldim. Üçüncü sıradaydım. Yani buradaki kenardan sayarsak üçüncü sıra. Şimdi dördüncüsünü yaptım. Şimdi çoğaltma yapmıyoruz dediğim gibi. Hep on ikide sabitlediğimiz için burası hep bu şekilde ilerleyecek. Ama burada hep e, birleştirmeyi yapa yapa başa kadar ilerleyeceğiz. Şimdi buradaki kısmı da yine birlikte yapalım. Yaptım ve buraya kaydırma yaptım. bir, iki, üç zincirle çeviriyorum. Burası artık bu kadardı.
on iki olduğu için hemen yine kaydırma yaptım. Çoğaltma yapmıyorum. Sadece düz bir şekilde yukarı çıkıyorum. O yüzden üç zincirle yukarı çıktım ve aynı yere batıp üç tane ikili trabzan yaptım ve yine kaydırma yaptım. Aynı şekilde bunu tekrarladım. Git gel git gel yapa yapa. Şimdi buradaki şuradaki noktaya gelene kadar ilerliyorum. Ben şimdi diğer tarafında oradaki noktaya kadar ilerledim ve şimdi onu sizinle paylaşacağım. Burası yine birlikte sayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi yukarı doğru sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi birinciyi yapıp yukarı doğru geleceğim. Ama burada artık bitti benim birleştirmem. Aynı şekilde hep devam ettim. Buradaki trabzanı buraya birleştirirken hep iki boşluk ama üç zincirle yukarı çıktığımda ise hep tek boşluk bırakarak bu şekilde ilerledim. Burası kaç tane? Onu da birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir. Burası da aynı şekilde otuz bir olana kadar ilerleyecek. Şimdi buradan itibaren burayı düz yapacağım için artık yükseltme zaten gördüğünüz gibi burada örtü yok. Birleştirmem gereken yer yok. Şimdi buradan itibaren şuraya birleştirme yapacağım ve artık buradaki yaptığımın aynısını buraya yapacağım. Şimdi burası da bu şekilde düz gelecek. Burası zaten düz şekilde devam ediyordum. Şimdi buradayım ben. Bu noktaya geleceğim. Burada yine buradaki kısmı göstereceğim ama zaten bu taraftakiyle aynı şey demek ama yine de ben bir sıra göstereceğim size. Sonrasında hep burası git gel git gel yapa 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 ilerleyecek, ilerleyecek. Tam bir tane kalana kadar devam edecek ve hepsini doğru yaptıysanız buradaki kenar sayısındaki kare ile bu taraftaki kare aynı olmuş olacak. Şimdi ben devam ediyorum. En son burada kalmıştık. Şimdi yukarı geldim ben. Şimdi buradan itibaren artırma yapmayacağız ki zaten dediğim gibi ekleyeceğimiz kısım da yok. Şimdi buradan itibaren düz geleceğiz. O noktadayım ve onu şimdi sizinle birlikte yapalım. Buraya Yine aynı şekilde kare yaptıktan sonra kare diyorum ama üç zincirle yukarı çıkıyoruz ve aynı yere üç, üç tane ikili trabzan yapıyoruz ve kare şeklinde oluştuğu için kare diyorum ben. Sonrasında buraya batıyoruz. Kaydırma yapıyorum. Şimdi buradan itibaren yukarı gitmeyeceğim ve düz şekilde gideceğim için bir, iki, üç zincir çekip çeviriyorum. Aynen aşağıda on iki yaptıktan sonra, on iki kare yaptıktan sonra buranın düz gelmesiyle aynı şeyi yapıyoruz. Sadece yerleri farklı. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Kaydırma yapıyorum ve yine bir, iki, üç zincir çekip buraya batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve diğer yere batıp kaydırma yapıyorum. Bu şekilde yine bütün buradaki yerlerin hepsine bu şekilde trabzan yaparak aşağıya iniyorum. Burada yine burada yaptığım aynısını yapıp e, ters dönerek devam ediyorum. Git gel yapa yapa, git gel yapa yapa tamamlıyorum. Şimdi diğer tarafı çevirdim. Bu tarafı ben bitirmiştim. Çünkü renklerden de ayırt edebilirsiniz farklı olduğunu. Diğer kısımla aynı değil. Git gel yapa yapa, git gel yapa yapa bitirdim ve son kare kaldı. Şimdi neden kare dediğimi biliyorsunuz. Tek tek saydığımız noktalar. Bir kare gibi düşünelim. Daha kolay aklımızda kalır. Ve şimdi sonuncu kareyi yapıyorum ben. üç zincirle yukarı çıktım. Ve buraya tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve buraya kaydırma yapıyorum. Şimdi üç zincirle yukarı çıktığım kısım olduğu için burayı yine bir, iki, üç zincir çekip çevirdim ve buraya kaydırma yaptım. Sonrasında bir zincirle sabitliyorum. İpi kesebilirim artık. Ve bu şekilde bitirmiş oldum. Elimle de düzeltiyorum. Köşeden yapıp yukarı çıktığımız için şurada bir büzgü olabilir. Onu elimizle düzeltebiliriz. Ve bunun aynısını karşı tarafa yapacağız. Ben burayı bitirmiştim. Karşı tarafa yaparken ise şu şekilde yapacağız. Şimdi buradan başlarken tam bu noktadan başladım. Ama karşı tarafı başlarken tam karşısında başlarken çeviriyorum.
Aşağı kısımdan, yani tam tersi kısmından başlayıp aynı şekilde git gel yapa yapa devam ediyoruz. Ben burayı tabii ki bitireceğim. Ve böylelikle e, tamamlayacağım. Her iki tarafı bu şekilde yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Sonrasında ise buradaki diğer e, kenar ve karşı taraftaki kenar için farklı bir e, bir şeyler var kafamda. Onu zaten e, bölüm geldikçe göreceksiniz ama e, şimdilik buradaki kısım bu şekilde. Ben şimdi burayı tamamlıyorum. Bitiminde tekrar gelip size gösteriyorum ve bölümü bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Olacağız. Böylelikle bitirdim. Her iki tarafı da şu şekilde gösteriyorum size. Ve karşı tarafı da aynı şekilde bitirdim. Ve böylelikle kalan küçük ipleri de değerlendirmiş oldum. İkinci bölümü bu şekilde bitiriyorum. Üçüncü bölümde bu şekilde aplikeleri birlikte yapıp örtüyü biraz daha e, görsel olarak şirin hale getirebiliriz. Üstelik bu aplikeleri farklı bir e, yer, yerde de kullanabilirsiniz. İkinci bölümü burada bitiriyorum.